Evet, Mobil Kod Kristal Gezegeni'nin 29 ve 30. bölümünü yapacağız şimdi. Hemen 29. bölümde kullanılması gerekli kod bloklarını sıralamış ise ve tekrarlı komutlarını sıklıkla kullanmamızı istiyor. Tamam diyoruz. Hemen bakıyoruz. Bakın çocuklar, burada tekrar eden komutlarımız var. Nedir? 1, 2 ileri git, nesneyi al. 1, 2 ileri git, nesneyi al. 1, 2 ileri git, nesneyi al. Yani 3 kez tekrar eden bir komut var burada. O yüzden ben ne yapıyorum? Öncelikle tabii iç basıncımı ortam basıncına ayarlıyorum bir kez. Ve daha sonra 3 kez tekrarlayacağım bir komut yazıyorum. Hemen şöyle alta yazıyorum. Hangi komutu 3 kez tekrar etmesini istiyorum? 2 kez ileri gidip burada sayısı ve rengi olmayan kristalleri almak istiyorum. Nasıl alıyordum sayısı ve rengi belli olmayınca? İken bloğunu kullanıyorum. Nesne var iken diyorum. Nesneyi al. Aşağıdan analiz et ve ise bloklarını yerleştiriyordum. İsenin içerisine nesnem kırmızıysa ve formülüm kırmızıysa veya nesnem yeşilse ve formülüm de yeşilse depola diyordum. Bu şekilde artık 3 tane nesne içinde aynı işlemi yapmış oluyoruz. Daha sonra bir kez daha ileri gidiyorum. Ve 1 numaralı ışın cihazından ne yapıyorum? Işınlanıyorum. Birden bire ışınlandım. Bakın burada tekrar yine bir tekrarların olduğunu görüyorum. 1, 2, 3 ilerle. Bu sefer sağa dön. 1, 2, 3 ilerle, sağa dön. 1, 2, 3 ilerle. Yine sağa dön komutlarını tekrar etmemi istiyor. Hemen yazıyorum. Şöyle 3 kez tekrarla diyorum. Birden bire ışınlandıktan sonra sağa dönüyorum. Ve 3 adım atıyorum. Sağa dön, 3 ilerle komutunu 3 defa yaptığımız zaman artık 1 numaradan 2 numaraya gelmiş oluyoruz. 2 numaralı ışın cihazına geldiğimize göre ne diyoruz? Işınlan diyoruz. Şimdi 2 numaradan 2 numaraya ışınlandık. Bakın burada da bir tekrar var. 1, öncelikle buradan sola dönüyoruz. Sola dön, 1, 2 ilerle. Sola dön, 1, 2 ilerle. Sola dön, 1, 2 ilerle. Bu komutu da 3 kez yazdığımız zaman 3. ışın cihazına gelmiş oluyoruz. 3 kez tekrarla diyorum. Neye? Önce sola dön diyorum.
Sonra 2 tane ilerle. Bu olayı 3 kez tekrar ettiğimiz zaman 3 numaralı ışın cihazına kadar gelmiş oluyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? 3 numaralı ışın cihazına geldikten sonra yukarıya doğru baktığımız için tekrar sola dönmemiz lazım. En alta bir kere daha sola dön diyoruz. Ve artık buradan ışınlan diyoruz. 3 numaralı ışın cihazından diğer 3 numaralı ışın cihazına ışınlanıyoruz. Ve artık bir tane ileri gidersek bölümü bitirmiş oluruz. Çalıştırıyorum. Ekranımı temizliyorum. Kristalleri topladık. Devamlı tekrar komutları kullandık bakın. Bölümün en başında da demişti tekrar bloklarını ve ise bloklarını kullanın diye. İse'yi de kullandık. Tekrar bloklarını da sıklıkla kullandık. Eğer bu şekilde tekrarlı komutlarıyla yapmasaydık, ayrı ayrı yapsaydık muhtemelen bizi uyarırdı. Evet ve son bölüme ulaştık. Kristal gezegeninin son bölümündeyiz. En kısa yoldan hedefe ulaş diyor. Yine tekrar komutlarını istiyor yani. Tamam diyoruz. Hemen iç basıncımızı ayarlıyoruz öncelikle. Çünkü astronotum titriyor. 1, 2, 3 ileri gitmem lazım. Daha sonra burada nesneyi al, analiz et ve ise bloklarını yerleştiriyorum. İçerisine ne yazıyorum? Formülüm yeşil ise depola diyorum. Evet ve buradan sonra artık sola dönüyorum. Sola döndüm. Bir ileri gittim. 1 numaralı ışın cihazından ışınlanıyorum. Birdenbire ışınlandım. Tekrar bir tane ileri gidiyorum. Burada bir daha nesnemiz var. Nesneyi al, analiz et ve ise diyorum. İsenin içerisine kırmızı formülü yerleştiriyorum. Formülümüz eğer kırmızıysa depola diyorum. Depoladıktan sonra sola dön ve daha sonra 2 ileri git diyorum.
2 tane ileri git diyorum. Şimdi 2 numaralı ışın cihazı yanıp sönüyor bakın. O yüzden bir ise bloğu alıyorum. Eğer cihazım çalışıyor ise diyeceğim. Cihazım çalışıyor ise ışınlansın. Ve ışınlandıktan sonra hedefe kaç adımımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ileri git diyorum. Hemen bunu da ise bloğunun içerisine yerleştiriyorum. 7 kez ileri git diyorum. Hedefe var. Değilse var bir de. Yani 2 numaralı cihaz çalışıyor değilse ne yapsın? O zaman 3 numaralı cihaza gitsin. Hemen 2'den 3'e <clears throat> 2 adım var. 2 tane ileri git diyorum. Daha sonra 3 numaradan 3 numaraya ışınlan diyorum. Işınlan bloğunu aldım. 3'ten 3'e ışınlanınca artık 2 adımımız kalıyor hedefe varmak için. Hemen 2 kez tekrarla ve ileri git diyorum. Çalıştır diyorum şimdi. 30. bölümü de bitirdikten sonra artık kristal gezegenini bitirmiş oluyoruz ve lav gezegenine geçiyoruz. Lav gezegeni aslında kolay olmasına rağmen birazcık karışık. En başta verdiği komutlar özellikle fazlasıyla karışık. Değişkenlere giriş yapmış olacağız. 7 adım değil 6 adım mı vardı acaba orada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yo, 7 tane var. Bakalım hemen. İsenin içerisine 7 tane ileri git. Ha, şuradaki 2 ileri biz dışa yazdığımız için ise de değilse de aynı komutları kullanmış. Orada bir hata yapmışız. Evet, lav gezegeninde değişkenlere girmiş olacağız. O yüzden birazcık başta kafanız karışsa da daha sonra çözdükten sonra çok hızlı ilerleyeceğiniz bölümleri var. Evet, tebrik ediyorum hepinizi. Kristal gezegenini bitirdik. Lav gezegenine geçtik artık.